Evet, 500 YTL kutuya attı. Kutu siftahla herhalde siftahı almış oldu. Evet, dernek başkanımız da 500 YTL derneğimizin tablosuna bağışlamış oldu. Evet, şimdi el kaldıran var mı? Sayın Kemal Aliş Bey, siz de Trakya Rumeli Balkanlar Gönül Birliği ve Gültepe Özgençlik Spor Kulübü. Evet, 100 YTL'de başkanımızdan alıyoruz. Çok teşekkür ediyoruz başkanım. Evet, Erdoğan Bey. Evet, Hayrabolu ve Çevre Köyleri Derneği Başkanı Sayın Erdoğan Önder Beyefendi de 50 YTL'ye katkıda bulunuyor. Evet, üstüne eklediğimizde kaç para oldu hala ben matematiğim kuvvetli olmadığı için hesaplayamadım ama hesaplayan varsa kulağıma söylesin, ben de söyleyeyim. Evet, Çanakkale Derneği Başkanı Sayın Hüseyin Koca. Evet, 50 YTL'de başkanımız bağışlıyor. Ona da teşekkür ediyoruz ve alkışlıyoruz. Evet, Gökhan Sivas Bey, Gültepe Özgençlik Spor Kulübü Başkanı. Evet, 50 YTL'de başkanımız bağışlıyor. Ondan da 50 YTL'sini aldık. Paşam, değerli hava pilot Tuğgeneral Ramiz İlker Paşa'mız da 50 YTL ile tablomuza destek veriyor. Çok teşekkür ediyoruz. Tablo Ramiz Paşa'mızdan. Evet, şu anda emekli Kor General Çetin Haspişren Paşa'mız da 50 YTL'de kendisi bağışlıyor. Kendisine çok teşekkür ediyoruz emekli Kor Generalimiz. Evet, Marmara Üniversitesi Dekanımız Mehmet Atan Beyefendi'den de 50 YTL aldık. Kendisine de çok teşekkür ediyoruz efendim. Sağ olsun, var olsun. Evet efendim, şu an Marmara Üniversitesi Dekanımız da şu anda tablo. Evet, bekliyoruz, bakıyoruz el kaldıran var mı? Yoksa Marmara Üniversitesi Dekanımıza, evet, bayramlar Sayın Mustafa Gökçe. Evet. Evet. Başkanımızdan da 50 YTL aldık. Ona da teşekkür ediyoruz. Evet, Kardeş Dernek, Çavuşköyler, Baba Eski Çavuşköyler Derneği Başkanı Yılmaz Balcı. Evet, kendisinden de 50 YTL. Evet, hem bir düzeltme yapıyorum. Çağdaş Köprülü Derneği Başkanımız Sayın Ramazan Güler Beyefendi'den de 50 YTL aldık. Kendisine teşekkür ediyoruz. Evet. Şu anda Çağdaş Köprüler Derneği Başkanımda. Evet, Gültepe Mahallesi muhtarımız hayatta es geçmez biliyoruz. Evet, muhtarımdan da hemen 50 YTL aldık. Çok teşekkür ediyoruz. Evet. Fevzi Çakmak Mahallesi muhtarımız Sayın Duran Dinç'ten de 50 YTL aldık. Çok teşekkür ediyoruz. Alkışlamıyorsunuz ama derneğimize destekler geliyor, alkışlayın. Ne kadar çok alkışlarsanız o kadar güzel olur. Evet.
Evet. Başkanımdan 1000 YTL'yi peşin peşin aldık. Kasaya koyuyoruz. Teşekkür ediyoruz. Çatalca Arif Nihat Asya İlköğretim Endüstri Meslek Lisesi Müdürümüzden de 50 YTL aldık. Evet, Genç Parti masaya çağırıyor. Genç Parti az önce taahhüt ettiği miktarı canlı olarak o da torbamıza attı. Ona da teşekkür ediyoruz. Evet, benim akrabalar masası çağırıyor beni. Gidiyorum hemen o tarafa doğru. Nişanlımın, amca kızlarımın, amca çocuklarımın, damatların olduğu masa. Evet, A buradaymış. A. Evet, A'dan 100 YTL aldık ve kasaya attık. Çok teşekkür ediyoruz. Alkışlıyoruz efendim. Sağ olsun, var olsunlar. Evet, Caner Dede 50 YTL. Onu da attık. Caner Dede de şu an. Çağdaş Balkan Türkleri Derneği Başkan Yardımcısı Sayın Rafet Balkan'dan 100 YTL. Evet, şu an Sayın Başkanım da. Evet. Malkoçköy Derneği Başkanı Sayın Hüseyin Yavuz. Evet arkadaşlar, aralara gidin. Arkadaşlar öyle durmayın. Bak Hüseyin Başkanım çağırıyor. Aradan siz fırlayın. Evet, bitmek üzere. Değerli başkanımızdan alıyoruz. En son Hüseyin Yavuz başkanımız da şu an. Evet.